Vahde ve salatu ve selamu ala men la nebiyye ba'de emma ba'd. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme amin. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bu kardeşimizi bu mutlu günde yalnız bırakmadığınız için Allah ecrinizi versin. Ben bugün sohbetime yine seçkin bir sahabeyle başlamak istiyorum. Allah Azze ve Celle izin verirse. Herkesin ismini çok bilmediği, ancak İslam'a çok büyük hizmet ettiği, kendisinin zulüm gördüğü, zulmün karşısında çok büyük ecirler aldığı bir sahabe. İsmi Amir bin fuheyre. Özet olarak anlatacağım hayatını. Tabii ben buradan bir şeyler çıkarmaya çalışacağım. Amir bin fuheyre kendisi Mekke'deyken Tufeyl bin Abdullah'ın kölesi oluyor. Tufeyl bin Abdullah da Ayşe annemizin Ümmü Rumman'dan olan annesinin üvey kardeşi. Tabi Tufeyl bin Abdullah kendisi müşrik bir şahıs ve Amir bin fuheyre da onun kölesi. Amir bin fuheyre kendisi Peygamber aleyhissalatü vesselamın davetini işittiği zaman hemen tereddüt etmeden kabul ediyor. Tabi bu davet Darul Erkam'a gelmeden önceki davettir. Yani Amir bin fuheyre seçkin sahabelerdendir. İlk sahabelerdendir. Onun faziletini biraz sonra kendiniz de anlayacaksınız. Tabi gün geliyor, müşrikler onun iman ettiğini duyuyorlar ve ona çok ağır işkenceler yapıyorlar. Kendisi köle, siyahi, yani Bilal radıyallahu anhuyla neredeyse aynı kaderi paylaşıyorlar. Gün geliyor, onları yatırıyorlar çölün ortasına, çok ağır işkenceler ediyorlar. Ve bununla kalmıyor, boyunlarına halatlar takıyorlar ve o halatlarla Mekke'nin sokaklarını gezdiriyorlar çocuklara vererek. Amir bin fuheyre o kadar işkence görüyor ki Ebu Bekir radıyallahu anhu onun bu halini görünce dayanamıyor ve gidip onun ücretini ödeyerek onu azat ediyor. Hem onu hem de Bilal radıyallahu anhu'yu. Tabi babası Ebu Kuhafe, Ebu Bekir'in babası diyor ki ey oğlum, Sen neden zayıf, kadın, köleleri satın alıp paranı harcıyorsun? Bari diyor çok güçlü adamlar al ki yarın öbür gün başına bir şey geldiği zaman sana arka çıksınlar. O da diyor ki ey babacığım, vallahi ben bunlardan dünyalık bir menfaat beklemiyorum. Ben burada sadece Allah'ın yüzünü, Allah'ın rızasını bekliyorum diyerek babasına böyle cevap veriyor. Ve gün geliyor kardeşler, müşriklerin eziyetleri artıyor. Peygamber aleyhissalatü vesselamın sadece 5 kişi veya 6 kişiye verdiği sırlardan bir tanesini Amir bin Fuheyre'ye veriyor. Yani Peygamber aleyhissalatü vesselam hicret edecek. Öncesinde sahabeler gitmiş, Amir bin Fuheyre'ye söylüyor. Dikkat edin. Sırdaşlarından bir tanesi o. İkincisi Ebu Bekir ve Ebu Bekir'in çocukları ve Ali radıyallahu anh. Tabi Amir bin Fuheyra'nın bu hicrette çok büyük bir rolü var. Ne yapıyor kendisi? Kendisi Peygamber aleyhissalatü vesselam Sevr mağarasındayken onlara süt getiriyor. 3 gün boyunca. Onların izlerini siliyor. Hayvan güttüğü için onların izlerini siliyor. Ve müşrikler Peygamber aleyhissalatü vesselamın izini bulamıyor. Ne zaman ki Medine'ye tam hicret edecekler, Sevr mağarasından çıkacaklar. Ne yapıyor? Amir bin Fuheyre onlara katılıyor ve onlarla beraber Medine'ye hicret etme şerefine nail oluyor. Kardeşler, tabi Medine havasına çok alışmıyor Amir bin Fuheyre. Bir dönem hastalanıyor biliyorsunuz. Birçoğu öyle oluyor. Mekke havasıyla Medine havası arasında farklar var. Ancak Amir bin Fuheyre alışıyor. Ashab-ı Suffe'ye katılıyor. Orada Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın kurralarından oluyor, katiplerinden oluyor ve sürekli Ashab-ı Suffe'nin içinde Allah Azze ve Celle ibadetle meşgul oluyor. Ve gün geliyor, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'la beraber Bedir'e katılıyor. Uhud'a katılıyor. Uhud'dan hemen sonra hicretin 4. yılı Beni Amr'dan bir kişi geliyor. Ebu Bera. Amr bin Malik yanında hediyelerle gelip Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a hediyeler getiriyor ve Aleyhisselatü Vesselam'ın davetini dinlemek istiyor. Tabi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ona diyor ki ben diyor müşriklerden hediye almam. Eğer hediyeni almamı istiyorsan iman et. O da diyor ki beni çağırdığın şey ne güzel bir şey. Ancak ne iman ederim ne reddederim. Bana biraz zaman tanı diyor.
Peygamber aleyhissalatü vesselam ona zaman tanıyor. Ancak kendisi diyor ki benimle beraber işi bilen kurralarından bazı kimseleri gönder de bizim kabilemize senin dinini anlatsın ey Muhammed. Tabi Peygamber aleyhissalatü vesselam diyor ki ey Ebu Bera, vallahi Necid bölgesinde bizi sevmeyen çok insan var. Ben bu ashabımdan kimseleri göndererek onları riske sokmak istemiyorum. Yani Peygamber aleyhissalatü vesselam tereddüt ediyor. Göndermek istemiyor onları. Tabi Ebu Bera diyor ki ben oranın reisiyim. Ben onlara her türlü emanı veriyorum diyor. Tabi Peygamber aleyhissalatü vesselam İmam Buhari'nin rivayet ettiği rivayete göre 70 kişi, siyer kaynaklarında 40 kişi geçiyor. Bunları ne yapıyor? Bunları göndermeye karar veriyor. Başlarında Munzir bin Amr, içinde çok güzide sahabeler. Düşünün kardeşler, siz yıllarca yıllarca eğitiyorsunuz, yetiştiriyorsunuz, yetiştiriyorsunuz. Kur'an öğretiyorsunuz, ezber yaptırıyorsunuz ve ne yapıyorsunuz? Onları ta tebliğ görevi için Necid bölgesine gönderiyorsunuz. Ama Peygamber aleyhissalatü vesselam onları gönderirken içinde çok büyük tereddütler var. Göndermek istemiyor. Ve Peygamber aleyhissalatü vesselam istemeye istemeye o 70 kişiyi gönderiyor. Bunlar geliyorlar. Biri Maune kuyusunun başına geliyorlar. Orada duruyorlar ve diyor ki işlerinden bir tanesi Haram bin Milhan, şehitler ailesinin bir ferdi. Enes bin Malik ondan bahsederken dayım şöyle şöyle yaptı der. Bera İbni Malik dayısı aynı şekilde. Yine Haram binti Milhan'ın kardeşi, Ümmü Süleym'in kardeşi. Yani çok fazileti büyük bir sahabe Haram bin Milhan. Kendisi ne yapıyor? Diyor ki içimizden bir tanesi Peygamber aleyhissalatü vesselam'ın şu mektubunu götürsün Süleym oğullarıyla Beni Amr'a götürsün de Peygamber aleyhissalatü vesselam'ın görevini yerine getirsin diyor. Tabi istişare ediyorlar. Haram bin Milhan diyor ben giderim. Benimle beraber bir iki kişi gönderin. Eğer bana eman verirlerse ne ala. Ama bana eman vermezlerse siz zaten başınızın çaresine bakarsınız. Haram bin Milhan yanına topal bir zatı ve bununla beraber bir şahsı alıyor ve onlarla beraber o azgın kavmin içine gidiyorlar. Ve diyor ki yanındaki şahıslara Haram bin Milhan diyor ki benim başıma bir şey geldiğini eğer duyarsanız Siz zaten başınızın çaresine bakın. Siz burada bekleyin, gözetleme yerinde durun diyor. Haram bin Milhan Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın mektubunu alıyor ve bunlardan eman isteyerek bunların içine giriyor. Girdiği zaman bu insanlar eman veriyor. Konuşmasına izin veriyor. O da diyor ki bu Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın size mektubudur. Allah'tan başka bir ilah yoktur. Muhammed onun kulu ve Resulüdür diyerek onları Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın davetine davet ediyor. Tabi Haram bin Milhan daha sözü bitmeden kendisi ne yapıyor? Kendisine çok büyük ihanetler ediliyor. Amr bin Tufeyl dediğimiz bu şahıs onu ne yapıyor? Bir kaş göz işareti yaparak onu sırtından mızraklıyor. Tabi Amr bin Tufeyl kimdir diye bir soru gelebilir. Amr bin Tufeil'in bunları öldürmesinin bir sebebi var. Amr bin Tufeyl zamanında Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın davetini reddetmiş. Reddetmesinin sebebi de şu. Demiş ki senden sonra peygamber ben olayım. Senden sonra hükümdar ben olayım. Veya bir bölgeyi bana ver, bir bölge senin olsun. Yani imana şart getirmiş, şart. Aleyhisselatü Vesselam da demiş ki Allah Azze ve Celle iman konusunda böyle şartları kabul etmez ve onu reddetmiş. Oradan kalma bir sıkıntı var Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a karşı. Ve Haram bin Milhan'ı sırtından mızrakladığı zaman Haram bin Milhan diyor ki Allahu Ekber. Fustu ve Rabbil Kabe. Allah en büyüktür. Kabe'nin Rabbine yemin olsun ki ben kazandım diyor. Tabi kendisi bu sözü söyleyince bakıyorlar yüzü gülümsüyor. Kanından kanını alıp yüzüne falan sürüyor. Tabi herkes şaşırıyor. Bu adamın durumu ne? Ne kazandı acaba? Bu sözün altını çizeyim kardeşler. Her biriniz buraya dikkat edin. Ve bu müşrikler çevre kabilelerden yardım istiyorlar. Gelecekler, öbürlerini de öldürecekler. Geliyorlar, bunların etrafını sarıyorlar. Bunlar diyorlar ki bakın biz savaşmaya gelmedik. Yanımıza savaşmak için bir şey almadık. Biz sadece Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın görevini yerine getirmek için geldik. Yani amacımız irşat, savaşmak değil deseler de bu azgın kavim bunları öldürmekten geri durmuyor. Sahabe öleceğini anlayacağı zaman İmam Buhari naklediyor bunu. Diyor ki sahabe, Ya Rabbi şu andaki halimizi senden başka Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a bildirecek hiç kimse yoktur. Sen bizim bu durumumuzu peygambere bildir, kavmimizi bildir ve bizim Allah'tan hoşnut olduğumuzu, Allah'ın da bizden hoşnut olduğunu bildir diyor.
Abdullah İbni Mesud anlatıyor. Aynı rivayeti Enes bin Malik farklı lafızlarla anlatıyor. Diyor ki Peygamber aleyhissalatü vesselam hutbeye çıktı. Allah'a hamd ettikten sonra dedi ki Cibril geldi üzgün bir şekilde ve bu azgın kavim sizin kardeşlerinizi öldürdüler. Bıçakladılar, mızrakladılar, paramparça ettiler. Hiçbirini bırakmadılar dedi ve Peygamber aleyhissalatü vesselam çok üzüldü. Ve dedi ki o benim ashabım bana bu haberi size getirmemi istedi. Onlar Rablerinden hoşnut oldular, Rableri de onlardan hoşnut oldu. Ben bunu size bildiriyorum dedi. Enes bin Malik diyor ki Peygamber aleyhissalatü vesselam biri Maune ashabına üzüldüğü kadar hiç kimseye bu kadar üzülmedi. Aylarca onlara beddua etti. Aylarca. Yani 5 vakit namazdan sonra sürekli bunlara beddua etti ve tarihi rivayetlere göre bu bedduaların birçoğu tuttu. O kavim günlerce kıtlık yaşadı, günlerce sıkıntı yaşadı. Tabi kardeşler, tekrar konumuza dönecek olursak burada bizi ilgilendiren konu şu: Amir bin fuheyre. Tabi Amir bin fuheyre ölmüş. Onun kıssasını bize onu öldüren Cabbar bin Selma anlatıyor. Cabbar bin Selma diyor ki ben diyor iki kürek kemiğinin arasından mızrağımı onun vücuduna geçirdim. Göğsünden diyor çıktı. Dedi ki fustu vallahi. Vallahi ben kazandım dedi. Ben de kendi kendime dedim ki bu adam ne kazandı? Ne kazanmış olabilir ki? Ben bunu öldürdüm. Bunu bitirdim. Ben kazandım. Bu nasıl da kazandı diyerekten Cabbar bin Selma kendi kendine tereddüt yaşadı ve onun durumunu araştırmaya koyuldu. Yani kalbine sanki bir iman girdi. Sonra diyor ki Cabbar bin Sülma, ben diyor ki Dahak bin Sufyan var, kendisi Müslüman, peygamberin ashabından. Ben diyor onun yanına gittim. Dedim ki ey kardeşim, vallahi ben Bir-i Maune vakasının içindeydim. Ve ben böyle bir şahsı öldürdüm. Ve ben öldürdüğüm zaman bana dedi ki fustu vallahi. Ben anlamadım bu ne kazandı? Dahak bin Süfyan dedi ki sen anlamadın mı? O cenneti kazandı, cenneti. O Rabbine kavuştu, Rabbine. Ve devamla dedi ki Cabbar bin Selma dedi ki vallahi ben onu öldürdüğüm zaman onun vücudunun göğe çıktığını gördüm. Yani cesedinin göğe çıktığını gördüm. Ve bir anda gözden kayboldu dedi.
Tabi bu kıssa kardeşler sahih bir kıssa. Özellikle İmam Buhari naklediyor. Kendisi onları öldüren şahıs da aynı sözleri zikrediyor. Yani o azgın kavmin başındaki kişi sağ kalan sahabelere soruyor. Diyor ki içinizde diyor hani görmediğiniz kimse var mı diyor. O da diyor ki evet diyor. Ebu Bekir'in azatlısı yok diyor. Vallahi diyor Cebbar bin Selma onu mızrakladığı zaman ben onun göğe yükseldiğini gördüm. Ve Peygamber aleyhissalatü vesselam'a bu durum iletildiği zaman aleyhissalatü vesselam diyor ki onu melekler gömdü ve o İlyun cennetlerindedir. Aleyhissalatü vesselam onun için bunu söylüyor. Yani bu güzide sahabenin şu faziletine baksanıza kardeşler. Nasıl yaşıyor? Benim aslında bu kıssadan çıkarmak istediğim mesele bu. Yani kurtuldum, kazandım sözü neye delalet ediyor, neye? Yani kazandım sözü neye delalet ediyor? Bazı insanlar var ki kazandım diyor, dünyalık bir şeyler kazanıyor. Bazı insanlar da var kazandım diyor, ahirete endeksli şeyler kazandığını iddia ediyor. Peygamber aleyhissalatü vesselamın ashabına öğrettiği budur işte. Yani ahiret endeksli yaşayacaksınız. Her an ölecekmiş gibi yaşayacaksınız. Aleyhissalatü vesselam onlara bunu öğretti. Kun fit dünya kendeke garip. Dünyada bir garip yolcu gibi ol. Ev abiru sebil, ve yoldan geçen bir yolcu gibi ol. Aleyhissalatü vesselam ashabına bunu öğretti. Peki kardeşler, kurtuldum sözü, kazandım sözü bizim hayatımızda nasıldır? Bizim hayatımızda çok boştur. Çok gereksizdir. Bugün bize ölüm geldiği zaman bizler ne diyeceğiz? Ben daha çocuğuma bir araba alamadım. Ben daha çocuğuma bir yazlık alamadım. Daha benim şöyle bir emelim vardı. Daha benim şöyle bir emelim vardı diyerekten ne yapacağız? Gözlerimizi belki hayata yumacağız. Ama sahabe öyle yapmadı. Sahabe mızrağı ve ölüm meleğini görür görmez ne dedi? Dedi ki fustu vallahi dedi. Ben kazandım dedi. Şimdi siz diyebilirsiniz, sadece bu kıssada geçen iki sahabe mi? Hayır. Hayır, vallahi öyle değil. Bakın bir halife düşünün. Bir halife geceleri sürekli namaz kılıyor. Gündüzleri oruç tutuyor. Açlıktan karnına taş bağlıyor. Bununla beraber insanların işlerini görüyor ve bu şahıs dünyayla nasıl bir ilişkisi olabilir ki? Kimden bahsediyorum? Ali bin Ebi Talip. Kendisi namaza gideceği zaman İbni Mülcem, suikastçı İbni Mülcem, Ali radıyallahu anh'unun şah damarına, boynundaki damarlara kılıcını indiriyor ve Ali radıyallahu anhu diyor ki fustu ve rabbil Kabe. Aynı sözü o da söylüyor. Kabe'nin Rabbine yemin olsun ki ben kazandım diyor.
Ve orada ne oluyor? Orada şehit oluyor. Sadece bu mu kardeşler? Vallahi sadece bu değil. Sadece bu değil. Muaz bin Cebel, kendisi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın seçkin sahabelerindendi. Gencecik yaşında, daha 35 yaşlarında Aleyhisselatü Vesselam onu vali olarak tayin etti ve kendisi ölüm geldiği zaman, düşünün, vebadan bütün çocukları ölmüş, ölüm döşeğinde ve kendisi sürekli şunu söylüyor. Ya Rabbim, sen biliyorsun ki ben bugüne kadar senden hep korkuyordum. Ama ben bugün sana kavuşmayı arzu ediyorum. Sana kavuşmayı arzu ediyorum diyor ve diyor ki ya Rabbim, ben dünyayı içindekiler için sevmedim. Yani ağaç için sevmedim, su için sevmedim, kadın için sevmedim. Ben dünyayı ne için sevdim? Ben dünyayı zikir halkaları için sevdim. Oruç için sevdim. Uzun uzun namaz kılmak için sevdim diyor Muaz bin Cebel. Sadece bu mu kardeşler? Vallahi sadece bu da değil. Bilal radıyallahu anhu, kendisi biraz önce dediğim gibi Amir bin Fuheyre ile aynı kaderi paylaşmış. Ölüm döşeğinde hanımı diyor ki ey üzüntü, ey ölüm, ey hüzün, bizden uzak ol diyor. Dua ediyor hanımı. Ama Bilal radıyallahu anhu diyor ki ey ölüm, ey müjde, hoş geldin. Hoş geldin diyor, sefa getirdin diyor. Ey aralanan kapı, açıl artık. Bu gece Peygamber aleyhissalatü vesselam ve ashabıyla beraberlik vardır. Onlarla sohbet vardır. Bugün kesinlikle biz Peygamber aleyhissalatü vesselam'la beraber olacağız ve bugün vuslat vardır diyor Bilal radıyallahu anh. Sadece o mu kardeşler? Vallahi sadece o da değil. Ebu Hureyre son nefesinde ölüm sekeratına yakın bir zamanda halife geliyor ve ona bazı sözler söylüyor. Ey diyor peygamberin ashabı, Allah sana şifa versin diyor. O da diyor ki Allah uzak etsin, Allah uzak etsin. Ve diyor ki ya Rabbim, ben seni istiyorum, sana kavuşmayı istiyorum, sen de bana kavuşmak için ve kendi yanına al diyerek Rabbine bu şekilde dua ediyor. Kardeşler, bunların her birini tek tek zikredebiliriz. Peygamber aleyhissalatu vesselamın ashabı Rabbine kavuşmak için çok mücadele ederlerdi. Bir ashab bir ashabı ziyarete gideceği zaman, öleceğini anlayacağı zaman ona şunu derdi: müjdeler olsun. Bugün sen Peygamber aleyhissalatu vesselam'la beraber olacaksın. Onun sohbetinde bulunacaksın diyerekten onu tebrik ederdi. Biz ise Öleceği zaman matem tutar ve her şeyimizi kaybedeceğimizi zannederiz. Halbuki bu bir başlangıçtır. Çünkü sahabenin psikolojisi böyleydi. Sahabenin ruh hali böyleydi. Sahabe diyor ki Ebu Derda, insanlara kerih gelen, insanlara sevimsiz gelen üç şey bana çok sevimlidir diyor. Dikkat edin, üç şey bana çok sevimlidir diyor. Birincisi diyor fakirlik. Fakirlikte tevazu vardır. Ben fakirliği seviyorum diyor. İkincisi diyor hastalık. Hastalık diyor günahlara kefarettir. Ben seviyorum diyor. Üçüncüsü diyor ölüm. Çünkü ölüm diyor Rabbe kavuşmaktır diyor. İşte böyle kardeşler. Allah Azze ve Celle bize sahabenin ahlakıyla ahlaklanmayı nasip etsin. Sahabe gibi ölümü bekleyenlerden eylesin. Yani ölüme bir damat gibi hazırlanan kullarından eylesin. Hani dedim ya, uzun emeller insanları ahiret bilincinden uzaklaştırıyor. Maalesef ama maalesef. Normalde bu kıssadan çıkaracağım birkaç tane mesele daha vardı. Ama ben pandemi döneminden dolayı, hastalıktan dolayı bu meseleyi çok uzatmak istemiyorum inşallah. Burada durayım. Sadece bu konuyla alakalı bu nasihati etmiş olayım. Hem kendi nefsime hem de size. Allah Azze ve Celle dinlediğiniz için ecrinizi versin. Kardeşlerime de aynı şekilde Allah Azze ve Celle ikisini bereketli kılsın. Üzerlerine hayır, bereket yağdırsın ve aralarını hayırla cem etsin diyorum. Allah Azze ve Celle mutlu, bahtiyar etsin. Allah razı olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.